Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Lekad ca'ekum rasulun min enfusikum aziz. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Men ahya sünneti fekad ahabbeni ve men ahabbeni dehalel cenne. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Ne mümkün vasfolunmak ol Habibi, ana vassaf hemen Allah karibi. Ana bihat salat kim ol Habibi, bu vuslat derdinin oldu tabibi. Bu senlikten geçip Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Alemi gaybta, alemi lahutta Cenab-ı Hakk'ın naziri olmadığı gibi alemi imkanda, yani sonradan var edilenlerin arasında da Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin naziri ve eşi yoktur. Allah Celle Celaluhu alemi lahutta eşsizdir. Sıfatlarıyla, isimleriyle, fiilleriyle ve bütün kemalatıyla benzersiz ve eşsizdir. Sonradan yaratılanlar anlamındaki alemi imkanda ise Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi eşsiz ve emsalsiz yaratmıştır. İnsanlar yaratılanları tarif etmek için, eşyayı tanımlamak için yıllardır çaba sarf ederler. İnsanı tarif edebilmek için bile alimler türlü türlü tarifler yapmışlar. Kimi hayvanı natık demiş, kimi hayvanı hassas demiş, kimi hayvanı mütefekkir demiş. Sıradan bir insanı bile tarif etmekten ve bu hususta ittifak etmekten aciz kalmışız. Peki beşerin efdali olan, mahlukatın eşrefi olan Hazreti Allah Celle Celaluhu'nun en güzel surette yarattığı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi acaba kim tanımlayabilir, kim anlatabilir? İşte bu beytinde Mustafa İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi bize Hazreti Resulullah'la ilgili şu malumatı veriyor. Buyuruyor ki, ne mümkün vasfolunmak ol Habibi. Hazreti Allah Celle Celaluhu bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi kendine mahbub ittihaz etmiş. Yani yaratılanlar içerisinde hiçbirisine sevgilim, sevdiğim dememiştir. Hiçbirisine Habibim dememiştir. Hiçbirisine mahbubum dememiştir. Buradan anlaşılıyor ki Allah Celle Celaluhu'nun sevgisine mazhar olan bil esale sadece bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. 70 bin evliyanın serdarı olan İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu bu mevzuyu izah ederken buyurur ki, Resulullah'ı sevmenin ölçüsü de, ifadesi de, ispatı da lafla olmaz. Belki buna Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ölçü koymuş. Men ahya sünneti, kim benim sünnetime ittiba eder, onu canlandırır, sünneti Resulullah'a hayat katarsa, fakat ahabbeni, ben beni sevdiğini onaylarım, tasdik ederim, bilirim buyurmuştur. Ve men ahabbeni, kim beni severse cennetin anahtarını bulmuştur. Dehalel cenne, şimdiden sevgisi, muhabbeti sayesinde cennete girmiş sayılır buyurur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ne mümkün vasfolunmak ol Habibi. Allah'ın kendisine sevgilim dediği, mahbubum dediği Peygamberimizi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi tarif etmek, tanımlamak, onu izah etmek, anlatabilmek, bütün vasıflarını beşerin anlayacağı, idrakının ereceği şekilde sunabilmek ne mümkün? Ana vassaf hemen Allah karibi. Bir insanı veya bir şeyi tanımlayabilmek için, vasıflayabilmek için, anlatabilmek için önce tanımak gerekir. Önce anlamak gerekir. Öyleyse Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi Allah'tan dinlemek en iyisidir. Ana vassaf Hemen Allah karibi. Onun en yakını olan Allah'tır. Dolayısıyla onu en güzel şekilde tarif edecek olan da yine Allah Celle Celaluhu. Bunun için sevgili Allah'ımız bize Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsettiği bazı ayet-i kerimelerde onun nasıl anlaşılması gerektiğinden haber verir. Buyurur ki: لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ. لَقَدْ جَاءَكُمْ, muhakkak ki size gelmiştir. Cenab-ı Hak bu ayeti kerimede لَقَدْ أَرْسَلْنَاكُمْ veya لَقَدْ أَرْسَلْنَا اِلَيْكُمْ buyurmuyor. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ. Rasul demek Allah tarafından gönderilen elçi demektir. Allah'ın yeryüzündeki elçisi demektir. Hiçbir peygamber Allah davasını kendi iradesiyle gelip insanlara anlatmamıştır. Her bir peygamber Allah tarafından gönderilmiştir. İnsanlara, bütün bir beşeriyete Allah dedirtmek için. Peki Allah tarafından gönderilen, muvazzaf olan bu insanlar, bu şerefli insanlar, bu rehberler madem irsal olunuyorlar, niçin Kur'an-ı Kerim'in bu ayeti kerimesinde لَقَدْ جَاءَكُمْ size gelmiştir diyor Cenab-ı Hak? Bunun sebebi şu: Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin öyle bir iştiyakı var ki, insanlığın kurtulması için, Allah'ı tanıması için, insanlar için yaratılan cennete girmelerini o kadar şiddetle arzuluyor ki, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah tarafından gönderilmese bile sanki yine kendi başına, kendi fıtratı ve iradesiyle beraber bu işe kollarını sıvayacak, bu işi yapacak. Yine de Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın elçisi gönderilmese bile yine aynı şeyi söyleyecektir. Evet, insanlara, insanlığa, beşeriyete yapılacak olan en büyük iyilik onların istikbalini aydınlatmaktır. Beşeri karanlıktan çıkarıp aydınlığa kavuşturmaktır. Cehaletten kurtarıp onu marifetle tanıştırmaktır. Bütün peygamberler bunun için değil midir? Bütün çabalar bunun için değil midir? İşte bir insan bu işin kıymetini anlasa, bu davaya hizmet etmenin kıymetini anlasa, Zaten yerinde durmaz, başka hiçbir şeyle meşgul olmaz. Sadece ve sadece insanları Allah'la tanıştırmaya kendini adar, bütün ömrünü bu yola sarf eder. İşte onun için Cenab-ı Hak لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ aziz buyurmuştur. Ey kullarım, bu peygamber sizi kurtarmak için, sizin elinizden tutmak için, size güzel günler yaşatmak için, cennetin kevserinden avucuyla size içirmek için o kadar heveslidir ki ben göndermeseydim o gelecekti buyuruyor. Allah Celle Celaluhu kendinden gelene eyvallah demeyi, onu baş tacı etmeyi, canımızdan çok sevmeyi bize nasip eylesin diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.